Salih Bey. Nerede Salih? Gel gel öne gel. Evet değerli cemaat-i Müslümin. Burada toplandık. Cenab-ı Allah bizleri öbür dünyada da aynı bir şekilde toplanmayı nasip eylesin. Günahsız bir şekilde toplanmayı nasip eylesin. Merhume malum Salih eniştenin annesi. Rabbim gani gani rahmet eylesin. Bismillahirrahmanirrahim. Ve neza'ul mevâzînel qista liyevmil kıyâmeti fe lâ tuzlemu nefsun şey'â ve in kâne miskâle habbetin min hardalin eteynâ bihâ ve kefâ binâ hâsibîn. Sadakallahu azim. Okuduğum ayet-i kerimede Cenab-ı Allah şöyle buyuruyor. Ve neza'ul mevâzîne, biz öyle teraziler kuracağız ki el kısla, adalet terazileri. Niçin? Liyevmil kıyameti, kıyamet gününde. Kıyamet gününde adalet terazilerini kuracağız ki felâ tuzlemu nefsun şey'e. O günde hiçbir şey, hiçbir kimse zerre kadar zulmedilmeyecek. Her şeye hakkını kim ne kadar bir sevap veya bir hayır veya bir şer işlemişse her şeyi o terazide konulacak. O teraziye getirilecek buyuruyor. Ve in kâne miskâle habbetin min hardali, buğday tanesi, arpa tanesi kadar dahi olsa eteyna biha, o teraziye getirilecek. O teraziye getireceğiz diyor. Hardal tanesi. Ve kefâ bina hasibin. Hesap görücü olarak biz yeteriz diyor Cenab-ı Allah. Değerli müminler, ona göre hayatımıza bir çeki düzen verelim. Ona göre yaşamaya çalışalım. Evet, hava çok sıcak. Fazla vaktinizi almak istemiyorum. Gideceğimiz yer buradan daha belki 1000 kat daha fazla sıcak olacak. O yüzden ona göre hayatımızı yaşamaya çalışalım. Öbür dünyaya, kabire, öbür dünyaya hazırlıklı olalım. Cenab-ı Allah her an hazırlıklı olmayı bizlere nasip eylesin. Hazırlıklı olmak için gayret eden kullarından eylesin. Merhume dünya hayatında hüsnü mematını nasıl verdiniz? Nasıl verdiniz? Nasıl verdiniz? Dünyaya ve ahirete taalluk eden haklarınızı helal eder misiniz? Helal eder misiniz? Helal eder misiniz? Rabbim şahitliğinizi ve helalinizi kabul eylesin. Cenaze namazı kılıyoruz.
Allah için namaza, Resulullah için duaya, merhuma için duaya ve tekbirle cenaze namazını kılmaya, uyun önünüzdeki hazır olun imama, hatun kişi niyetine, hatun kişi niyetine.
Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Merhumenin ruhu için Allah rızası için El Fatiha.